Ya arkadaşlar konuklu yayın falan istemeyin. Üstüme benim görev bindirmeyin ne olur. Şurada iki rahat takılıyorum işte. Evet, isterdim O B S yayını yapmayı. En azından ayda bir de olsa şöyle bir konuk almayı falan ama öğrenesim yok. Öğrenmiyorum amına koyayım. Reddediyorum. Şu an matbaa istemeyen hattat yobazlığındayım. İstemiyorum kardeşim O B S öğrenmek. Ya bana işte bak hep diyorum, alın size canlı ispatı. İstemediğim bir şeyi ben yapamıyorum. Bu çok çocuksu bir tavırdır. Yetişkin tavrı değildir. Yetişkin istemediği şeyleri de yapar. Hayat bu, bunu gerektiriyor. Yapılması gereken yapılacak diye. Ben çok çocuksuyum bu konuda yani. Sevmediğim, istemediğim bir şeyi yaptıramazsın bana. O yüzden iyi ki meslek olarak felsefeciliğe yönelmişim. İyi ki bu YouTube yayınlarını açıyorum. İyi ki sevdiğim şeyleri bulabilmişim. Ki sevdiğim şeyleri, sevdiğim meşgale, yani iş bile demiyorum ben felsefe okumaya ya da YouTube yayını açmaya. İş değil yani, meşgale benim için. İyi ki böyle meşgaleler bulmuşum ama sevdiğim meşgaleleri bulmama rağmen şeyim, depresyondayım. Bir de düşün yani. Ya hiç sevdiğim bir şey bulamasaydım hayatta, felsefeye yönelimim olmasaydı ya da yayın açıp konuşasım olmasaydı, konuşma ihtiyacı hissetmeseydim, hiçbir şey bulamasaydım daha da beterdi. Yine buna da şükür. En azından vakit geçirecek meşgaleler vermiş bana Allah. Daha doğrusu o meşgalelere yönelim vermiş. Şükürler olsun ki.